Cuma gününe kadar e, ödenmeseydi o on buçuk milyon lira, e, Kayserispor'un üç puanı silinecekti. Yani bu borç bir biçimde ödenmeliydi.
Evet.
E, Kayseri Milletvekili, M H P Milletvekili Baki Ersoy bu borcu üstlendi ve ödedi e, deyince tabii ki ben haliyle e, gazetede haber merkezinde otururken yani şunu merak ettim. Bir sponsor üzerinden filan mı ödendi bu, yoksa cebinden mi ödedi Baki Vekil diye telefon açtım kendisine. Direkt olarak dedim ki Sayın Vekil, e, bu yani bir yerden bir sponsorluk gibi mi yoksa cebinizden mi? Hayır dedi, cebimden ödüyorum ben bunu, cebimden ödedim. Yani e, bu şık bir durum, şık bir duruş.
Evet.
E, nedir? E, yani Kayseri benim meselemdir diyen bir milletvekili var. Ve bunu da ne yapıyor? Ete kemiğe büründürme adına, yani sahiciliğini ete kemiğe büründürme adına on buçuk milyonu şak diye tak diye götürüyor, e, borcunu ödüyor bu kulübün.
Samimi. Evet.
Ve üç puanın silinmesinin önüne geçiyor. Yani e, bu ve buna benzer tavırları e, Baki Ersoy'dan görmek mümkün. Hele konu futbol olunca, Kayserispor, Erciyesspor olunca hep var, hep var, hep var.
Akan sular duruyor.
Ben varım diyor, sevdam Kayseri diyor. Bunu da hayata geçiriyor.